Aşkım şans öpücüğü vermekten işleri yetiştiremeyeceğim.
Aa, hadi ama. Hani ben senin kahramanındım?
Ya Mehmet, şimdi halkla ilişkilerden Şule Hanım gelecek gazetecilerle. Ya röportaj vereceğim, Dilek'le de konuşmam lazım.
Tamam, onlar gelinceye kadar burada kalsam olmaz mı?
Lütfen yapma şunu, bak yakalanacağız yine.
Ee, tamam tamam, kızmayın Gümüş Hanım, gidiyorum. Nasılsa bu akşamdan itibaren benimsiniz.
Tamam.
Seninle gurur duyuyorum. İnşallah kızımız da senin kadar iyi yürekli, yetenekli ve başarılı olur.
İnşallah. Lütfen.
Son bir şans öpücüğü.
Tamam aşkım, şimdi yanlarına geldim. Ben kapatıyorum. Ben pardon. Çok pardon. Ben çıkayım. Sizi bozmayayım.
Yok yok. Biz alıştık ya. Biz sana basılmamıştık değil mi aşkım?
Ben defile için başarılar dileyecektim. Pınar'ın da selamı var. O da başarılar diledi.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyor bak.
Sağ olun.
Bir eksik bir aksilik varsa yardımcı olalım. Yapabileceğim bir şey var mı?
Ya mesela... Kaybol.
Tamam, ben çıktım. Ben hiç gelmemiş sayın. Tamam.
Aynen öyle.
Onur, Mehmet de götürsene. İşleri varmış onun da. Hadi git.
Hadi gel.
Ya yapma artık ya.
Aşkım hiçbir işim yok benim.
Git şuradan.
Aşkım.
Mehmet hadi ya.
Tamam tamam gidiyorum. Defilede görüşürüz.
Pis. Yürü.
Zuhal Hanım ve Abdullah Bey'i odama çağırır mısın? İmza için bekleyen evraklar varsa onları da getirsinler. Ha, bana bir de ağrı kesici getirir misin? Başım çatlıyor.
Bana bağırma dedim. Zaten kapı dışarı edeceklerdi. Sanki tüm suç bende.
Allah seni kahretsin. Seninle tanıştığım güne lanet olsun. Oturduğun yerde edebinle çalışsan olmaz mıydı? İlle bela, ille pis işler. Becerebilsen neyse.
Billur, adamın tepesini attırma. Hallediyorum diyorum sana. Bak bekle gör. Geri dönelim diye yalvaracaklar.
Sakın, sakın karışma. Annem gelince halleder.
Madem ben suçluyum, ben halledeceğim o kadar. Asıl sen karışma.
Funda, vakıf başkanı geliyor muymuş?
Şehir dışında yeni açtıkları bir iş merkezinin açılışındaymış. Ama yetişeceğini söyledi.
Tamam canım. Tamer Bey ulaşıp bana bağlar mısın canım? Tamam. Neyse. Neyse tamam, gazetecileri de yolladım, sorun kalmadı gibi.
Hiçbir sorun yoktu ki zaten. Her şey tam planladığımız gibi gidiyor.
Hii, Funda çok az kalmış, çabuk.
Atölyeye gideceksek ben eşyalarımı toparlayayım.
İyi olur canım, vakit kaybetmeyelim. Beraber çıkalım tamam mı? Sen atölyeye git, ben de hazırlanayım.
Tamam.
Şunları da al. Tamam.
Ah tamam.
Tamam, ne yapacaktım? Hah.
Oo, etekler tutuşmuş.
Sormayın, yangın var yangın.
Alo? Tamam canım. Siz isterseniz bizi bekleyin. Tamam, görüşürüz. Ay Mehmet bugün biter mi?
Canım biter tabii. Biter tabii aşkım, merak etme. Her şey hallolacak.
Ya Mehmetciğim hemen çıkmam lazım. Şu defile bir bitsin. Yarın denizde olacağız.
Evet, bütün gün balık tutacağız seninle.
Canım ben gidiyorum tamam mı? Seni çok seviyorum.
Tamam tamam, ayağınıza bağ olmayalım, görüşürüz.
Ya Mehmet.
Hı.
Bana şans dile.
Tüm şansım senin olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ne demek bu konuda size bilgi veremem?
Yönetim kurulu emri Berk Bey. Biz de emir kuluyuz.
Benim niye haberim yok bu karardan? Ben de yönetim kurulunda değil miyim?
Bize gelen yazılı emir bu Berk Bey.
Nerede bu emir? Altında benim imzam var mı? Benim imzam olmadan hiçbir işlem yapamazsınız.
Gelen yazıda bu konuda imza yetkinizin alındığı da belirtiliyordu Berk Bey. Bundan sonra direkt Onur Bey'le görüşecekmişiz.
Ne?
Aynen öyle yazıyordu. Dün yazı elimize öğleden sonra ulaştı.
Tamam. Çıkın. Çıkın odamdan! Allah belanı versin!
Heh, Bahar.
Ah, merhaba Gümüş.
Merhaba canım. Her şey tamam. Bir aksilik görünmüyor ama çok heyecanlıyım. Baksana ellerimi soğuk soğuk terliyor.
Çok sevindim Gümüş. Çok iyi bir iş çıkaracağından eminim.
İnşallah. Bahar hep senin desteğinle ama. Vallahi hakkını ödeyemem.
Rica ederim, ben sadece keşif yaptım. Tüm başarı tek başına senin.
Olur mu hiç?
Asıl olanlar için ben senden özür dilemeliyim Gümüş.
Ne oldu ki?
Biliyorsun bazen işler kontrolden çıkıyor. Elimde olmadan...
Gümüş Hanım, hazırım ben. Çıkalım mı?
Tamam canım. Bahar gitmem lazım. Neyse hadi defilede görüşürüz.
İyi günler Bahar Hanım.
Kolay gelsin.
Konuşmalıyız Onur Bey. Neler oluyor bana açıklamalısın.
Bir şey olduğu yok. Çalışıyoruz.
Bana sormadan aldığınız başka kararlar var mı? Varsa bilelim. Sağdan soldan duymayalım.
Senin başka kumpasların var mı? Varsa biz de bilelim, ona göre önlemlerimizi alalım.
Ben bir Şadoğluyum. Benimle böyle konuşamazsın.
O zaman öyle davran. Burayı Dallas'a çevirme.
Sen mi bana ders veriyorsun? Dün kumar batağından kurtardığımız iş güveysi damat. Biz olmasak ölmüştüm be.
Kumar bile kıvrak bir zeka gerektirir Berk. Evet ben kumarbazdım. Ama asla ailesini arkadan bıçaklamaya çalışan bir şerefsiz olmadım.
Ulan sen kime şerefsiz diyorsun be?
Ailenin sana verdiği cevap budur. İşine gelirse.
Gel.
Mehmet Bey, siparişiniz geldi.
Hı, tam zamanında gelmiş.
Ben yollayayım isterseniz, siz taşımayın.
Hayır hayır, ben götürürüm, ver canım. Evet. Ellerimle vereceğim Gümüş'e. Açtığında suratının aldığı ifadeyi kaçırmayalım değil mi?
Peki Mehmet Bey, elbiseniz de hazır.
Tamam canım, sağ ol.
Tasarımlarını Gümüş Şadoğlu'nun yaptığı çok güzel bir defile. E, bu defile Meme Vakfı yararına yapılıyor.
Şuraya koyabilirsin.
Tamam. Şurayı da imzalar mısın?
Gümüş Hanım bakar mısınız?
Arkadaşlar yardımcı olacak.
Bunları kullanmaktan vazgeçtim ben. Siz ne dersiniz?
Kuaför saçları kontrol etmenizi istiyor.
Ee, geliyorum canım, bakarım.
Protokolde eksik yok. Herkes geleceğini bildirmiş.
Hayatım Mehmet'i gördün mü, gelmiş mi?
Görmedim, gelmemiş galiba. Gelir şimdi, yoldadır.
Gümüş Hanım bakacak mısınız yoksa bekleteyim mi?
Tamam canım, bakacağım. Mehmet gelir gelmez haberim olsun, tamam mı? Tamam.
Gelinlik konusunda fikrinizi değiştirdiniz mi? Ona göre manken hazırlayacağız.
Yok hayatım, değiştirmedim.
Gümüş Hanım.
Tamam canım, sen git, ben diğer saçlara geçin, ben bakıyorum.
Emin misiniz?
Eminim canım.
Peki.
Hangisini kullanıyorsun?
Çok teşekkür.